Merhabalar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden bölüm 3'te Palworld'e devam ediyoruz. Abi en son ne yaptık? Base'imizi attık ve bir tane geyik avlamıştık gördüğünüz üzere. Bu geyik reis bizim tamamen odun ihtiyacımızı gördüğünüz üzere <laughs> karşılıyor. Ben bayağı, bayağı bir oyunu AFK bıraktım arkada ve 825 birim odun topladı bize tek başına. Reis hallediyor. Reis tek başına hallediyor. Ne yaptım bölüm dışında onu da söyleyeyim. Bir tane hani yumurta jeneratörü yapmaya çalışıyorduk ya, onu yaptım. İçeride bir tane yumurta koydum. Hatta yumurtayı da olmuş. Sonra ne yaptım? Repair kit falan yaptım. Bunlar bizim için savaşta lazım olacak diye. Şimdi aga biz bayağı bir level aldık temelde. Evde durduğum için ben oldum 12 level. <laughs> Yani Metal Axe mesela, Metal Pickaxe, Primitive Coal. Bunlar önemli şeyler. Tropical, Tundra. Bak zırh var. Plate Armor, Pelt Armor. High Quality Workbench, Medieval, Meat Cleaver. Baş önemli değil diyelim hocam. Şimdi High Quality Workbench. Bizim yapmamız gerekenler şimdi burada gördüğünüz üzere bayağı bir şey açıldı. Şimdi Medieval Furnace. Furnace önemli şey aga. Furnace dışarıya yapabiliriz. Bence mantıklı. Bir tane depo da yapmamız lazım. O da mantıklı. Gençler buraya. Sonra storage, Wooden chest. Bir tane wooden chest atmamız lazım. Onu da şuraya atamıyorum muhtemelen. Arkasına atsam. Şöyle. Onu da ben yapayım. Gençler uyuyor bildiğiniz üzere. Bunların uyuması bizim için önemli değil. <laughs> Her bir şey de açmadık etmedik. İşin garibi orada. Heh. Şimdi bunu şey yapacak. Bu ateş üfleyen reis var ya. Foxperks. Bunu gelecek onu orada pişirecek. Biz pişiremiyoruz. Çünkü bize ateş gücümüz olmadığı için doğal olarak. Biz onu pişiremeyiz aga. Ama öyle lakin en azından bir şeyler yapabiliriz. Durabilir bence. Şunu da koyalım. Aslında direkt şunu da koymak lazım. Berry seed'ler de bayağı ağırlık yapıyor bizde. Düşündüğün zaman. Tamamdır. Şimdi ne yapalım ne yapalım. Önce görev yapabiliriz. Build Crusher diyor mesela. Crusher yapalım. Crusher ne abi? Crusher. Ha şundan. Bundan yapmadık mı? Yapmamışız. Şundan. Bu bize materyalleri şey yapıyor, öğütüyor diyebilir miyiz? Teknikte diyebiliriz. Burayı nereye yapalım? İçeri yapabiliriz. Kendimiz yaktık bu arada. İçeri yapamıyor mu Crusher? Yok, içeri yapamıyor ki. Ne yapalım? Herhalde oradan bir sıkıntı olmayacak diye düşünmekteyim. Bakın buradan zaten odunla taş karşılığında bir şeyler yapabiliyoruz temelde. Yani ileride lazım olacak. Şu anlık lazım değil ama olacak. <laughs> Yani olmayacak anlamına gelmeyecek. High Quality Workbench. Nail lazım. Ingot ve nail. Nail'ı bildiğim kadarıyla yapabiliyorduk.
Aa, biz niye yılda açamıyoruz ki? Aa, biz niye açamıyoruz acaba? Bunu öğrenebilir miyim? Bunu nasıl öğreneceğim? Sağ tık yapıyorum, öğrenmiyor. Öğrenmiyor. Neyse. Yarısını açtık mesela. Bu tarafı açtık, bu tarafı açamadık. Set of Power var mesela burada. Mounted şey var. Allah Allah ya. Bizim puanı ne oldu hocam? Bir dakika bakalım şuradan. Puanımızı yemişler agalar. Puanımız yok. Neyse, önemli değil. Önemli değil diyelim. Stone Pit yapalım. Tamam, önemli değil hocam. Olur öyle şeyler diyelim. Stone Pit'i de nereye yapalım? Buraya da. Buraya değil. Hayır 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 hayır. No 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 no. Gençler sakın buraya değil. Abi şimdi Stone Pit'i de mantıken şimdi burada Wooden Pit desek o tarafa. Stone Pit'i de şuraya atsak ne olur ki? Tam şuraya doğru şöyle. Tamam, gençler yapsınlar burada. Burada bir şey yapmaya gerek yok şu anlık. Bu zaten bize ingot toplayacağız. Onu biliyorum. Bayağı bir ingot toplamamız lazım. Chest'i bir arttıralım. Chest yetmiyor. Şuradan chest lazım abi belli ki memlekete. Daha fazla chest, daha fazla storage demek. İleride büyüyordur muhtemelen chest boyutu falan da. Bize chest yetmiyor gibi çok da. 128 tane var. Bunu buradan sort edemiyoruz değil mi? Şöyle yaparsam ha. Hatta bunu gider şuraya koyarım. Hem de bizimkiler acıkırsa biz yokken evde yesinler abi. Çünkü belli ki lazım. Belki bazı şeyler lazım memlekete. Orada sağ görevleri yapalım istersen. Tutorial'lar en azından bizim için hızlı bitsin diye. Nice. Palbox upgrade atabiliriz artık. Palbox upgrade'imizi de atalım. Şöyle oh güzel. Hot spring yapmamız lazımmış. Aynı zamanda da geyiğimizi bence buraya koyalım. Geyik full odun kasmaya devam etsin evde. Yemeğini falan yesin. Şunlar bize yeter şu anda. Zaten bunlar, evet, Invader geliyor. Raid geliyor. Vallahi geliyor. Baba baba tipe bak, tipe tipe. Şunu yapalım. Biz gideceğiz ya evde. Hatta giderim bence eve. Şimdi abi envanterimizin boş olması lazım teknikte. Ruby'leri de koyalım. Ruby, Ruby. Biraz etrafı gezelim. Sonuçta memleketi gezmek ama suyun sesinin bug'a girmesi hiç hoş değil ya. Ama başka da bir şey gerek yok.
Abi niye girersin ki? Hala su sesi var bak. Oyunu tekrar kapattım açtım. Bu hoş değil ama. Oyun. Bu hiç hoş değil. Hadi gidelim. Buna iler 15 level olduğumuzda bu race'e de binebileceğiz. Eğer yaparak gidelim biz. Gerekeni koşarak yapalım. Umarım o ses gider ya. Gitmezse yanlık var ya. Tamam. Şöyle wool'larımızı alalım biz. Taş maş almaya gerek var mı? Bence yok. Burada güzel yer kurulabilecek. Yani temelde tam hani oyunu demiş ki gel kral buraya kurul diye koymuş bir mekan. En son artık buraya taşıyacağız evi. Yapacak bir şey yok. Aa, şu madenleri toplayalım. Bizim için önemli şu madenler abi. Açız. Yemek yiyelim. Okey. Dungeon'lar var. Onlara da girebiliriz. Orada da bir şeyler loot mut çıkıyor ya. Hatta yine oyunda dungeon'lar var. Onu göstermeyi unuttum. Şuralarda bakın kule var. Kulenin yanında da dungeon var. Şurada hemen göstereyim. Şu madeni toplayalım. Orada en azından dungeon'dan da bir şeyler toplayabiliriz. Loot mut'tur. İyi olabilir. Ama sesin o base'e bug'a girmesi çok kötü oldu ya. Yani öyle bir şey olmamıştır umarım diyeyim. Ne diyeyim? Abi bu arada bir ore topluyoruz. Bu kadar ağır olamaz yani ore toplamak. Bu kadar ağır olamaz yani. 25 ore topladım altı üstü. Abi ne ağırmışsın kardeşim. 30 ore 240 ne ya? Puanımız yok abi. Asıl önemli olan teknoloji puanımıza ne oldu bizim? Durduk yere benim teknoloji puanım gitti ha. Ve ağırlaştım şu an anlık olarak. Niye? Bak. Gördün mü? Ses yine var. Su sesi kalmış bug olarak. Ve hoş değil yani. Ve oyun bence bug'a girdi bizde ya. Bir tık sanki. Ne dedin o işe? Bir tık bug'a girmiş olabilir. Olmadı en baştan başlayacağız. Çünkü baksana abi. Teknoloji puanım kayboldu. Durduk yere teknoloji puanı. Start game deyip new diyelim. Bunu silelim. Bunu yani tekrardan başlatamıyoruz herhalde sıfırdan gibi bir şey olmuyor. Delete world diyelim. Yes. Delete yazalım. Yes brother. Aynen. TheKinGFil diye yazalım tekrardan. Custom settings'i ben ayarlayıp geliyorum agam. Hızlı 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 başlayalım abi.
Aynen öyle. Aynen, hızlıca level alırız zaten. Geri gelmesi bir tık uzun sürebilir. Ama bu videoyu ben onu sığdıracağım. Sizin için. Elimden geldiğince ne yaptıysak en azından oraya kadar getirmeye çalışacağım. Yani oyun gerçekten bug'a gireceği tuttu. Yani hızlıca level atlıyoruz, <laughs> ona yapacak bir şey yok zaten. Messi bence sıkıntı yani. Bilemedim yani. Hani bak bir seviye açtık gerçi yani. Olabilir aslında. Hızlı gitmesi normal olabilir mi bilemedim şu an. Stat verelim. Ağırlığı arttıracağım bu arada direkt. 400 kilo yapacağım ağırlığı. Ya odun topladık yeterince. Gerçekten oyun. Neyse hallederiz aga. Hiç sıkıntı yok. Biz yumrukla taş odun vurmasak mı ya? Şuradan yerden toplasa sanki daha iyi olacak gibi. Şu reisle konuşunca bize bir şey verecek mi acaba? Konuşalım bir onunla. Vermiyor. 10 tane odun verdi bize. Eyvallah. Olur. Yani oyun gerçekten üzüyorsun bazen. Odun modun toplayak giderken yerden bari. En azından birkaç bir şey atmaya bizim için iyi olabilir yani. Alacağım bu arada herhalde ya. Hadi lan. Gel lan. Allah kahretsin. Yok ki başka. Kaç. Kaç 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 kaç. Başka yok hocam. Seninle uğraşamam. Takip etmiyorsun değil mi? Lan. Baba baba tipe tipe tipe. Gel lan. Hadi bakayım ha. Ha, yat oğlum aşağı. Diğeri de geliyor. Gel sen de gel. Hadi bakayım ha. Alın isterseniz. Orada daha iyi bir yer mekan. Bence. Zaten oraya doğru gidiyoruz şu an. Yolda da materyal topluyoruz. Staminamız bitti. Staminamız bitti. Stamina bitti. Değil. Staminamız bitti. Şuradan toplayalım. İyi. Direkt bir tane şeyimize başlaması. Cattiva ile başlamak. Odunumuzu da toplayalım.
Reis gelir atıyor. Eyvallah. Koy bunları da. Sonra Palbox'ı upgrade atabileceğiz. Şunu bir tıklayabilsem. Ha, buna tıklamamıza gerek yoktu ya zaten. Şuradan base upgrade atacağız. İkinci, üçüncüyü kurduk. Şimdi bu yatak istiyor. Şimdi bunların yataklarını klasik olarak nereye koyalım? Şu köşeye bunların yataklarını dizelim bence. Gel bakayım. Aslanım gel bakayım Ketiba. Gel bakalım aslanım. Seninle uzun işimiz var. <laughs> Bir bölümde eski haline getirmemiz lazım save'i. Oyunun bug'a girmesi dışındaki her şey normal. Yani oyun bug'a girmese inan hiç sıkıntı yoktu da oyunun bug'a girmesi beni derinden yaraladı aga. Bir tane daha atacağım bu arada. Şuraya. Aynen öyle. Şimdi o bed bittiyse bize ne diyor? Görevde kendine yatak yap diyor. Chubby bed diyor. Foundation aslında kendimize ev yapabiliriz. Evimizi nereye yapalım? Şuraya yapalım mı? Şöyle bir tane buraya. Ama dipten de yapmasa mıydık ya? Ha. Sanki. Şöyle biraz, biraz yükseltelim mi? Ha. Aynen. Bir tık yüksek olsun sanki. Şöyle 4'e 3 mü yapmıştık zamanında? Aynen öyle. Şöyle hemen hızlıca evimizi yapalım. Tamamdır. Evimizi yaptık. Yatak at diyordu bana. Atamıyoruz. Niye atamıyoruz? Wool'umuz yok. Wool için koyun avlayacağız. Okey. Koyunlar var zaten gördük. Bir tane bize bir silah lazım ama. O mamut da orada. Hem de canı az mamutun. Bir şeyle savaşmış reis. Reis bir şeyle savaşmış yani. Şuradan bir tane bundan yapalım hemen. Almadık mı lan? Almamışız. Vallahi almamışız gibi ha. Şunu da alalım. Aynen. Şöyle iki tanesini yakalayalım abi en azından. Şurada bak savaş dönüyor. Ne oluyor orada? Aa, insanlarla bir şey savaşıyor. Bu arada insanları da şey yapabiliyorsunuz ha. Bunun gibi topu atıp şey yapabiliyoruz. Kendimize alabiliyoruz insanları da. Garip bir şekilde var yani ama öyle bir şey. Tabii biz loot alalım. Orada chest var. O chest'i alırım aga. O chest'i alırım aga. Aynen bayağı bir şeyler var. Ekmek ekmek verdi. İyi. Orada bir yer var. Oraya da gideriz zamanla. Ama şu an eve dönelim. Bizim zaten öncelik amacımız koyundu. Koyun bulamadık haricinde her şeyle savaşıyoruz şu an.
Aha, donmuş yumurta bulduk lan. Heh. Aha, şunları öldürmemiz lazım işte. Aynen. Bunlardan wool çıkıyor aga. Bizim bunlardan da öldürmemiz lazım bir yanda. Bir yandan top var. Bunu da alalım. Ama top bulduk ha. Bu hoşuma gider. Aa bak bura biyom. Aa bak yeni biyom. Hem de geçebiliyoruz. Şu an gitmeyelim bence. Sanki gitmesek daha iyi olur gibi. Bilemedim. Bize mi? Vallahi bize saldırdı. Avladık mı lan? Hadi bakayım. Al bir daha. Ama sen de düşeceksin tutuyor. Birazdan mı döveceğim seni? Hadi bakayım. Nereye gidiyoruz? Rush Roar'la savaşıyorlar. Bir aşağı düştü. Bize alakadar eden bir şey yok bence. Ne dedin o işe? Lan git. Git. Gidin lan başımdan. Oğlum ne karanlıkta başımıza bela atacaksın. Gerizekalı, sana da bir tane vururum şimdi. Etme düştü mü lan bundan? Yok. Aa bak burada. O hala kovalıyorlar beni. Geleceğim buraya zaten. Gitti. Beni bıraktı gittiler. Okey. Ben de sizi bırakıyorum. Uğraşmayalım bence birbirimize. Pal Spear, Pal Sharp. Ama neyse ondan craftla diyor bize. Ama odun lazım. Bilin bakalım ne eksik. Odun. Toplayalım o zaman. Biz bu arada repair bench yaptık mı? Yapmamış. Onun için odun lazım. Her şey için odun lazım. Bizim de şeyler iyileşseydi tekrar. Şu tarafa gidelim bu sefer de. Aynen. Şu Fox Parks'ı da çağıralım. Bize gelsin. İşte sizle savaşamam reisler. Siz bizi indirirsiniz. Siz ben fırsatçılık yapmam lazım. Size fırsatçılık yapmam lazım. Reis ona çok şey yapma öyle. Lan. Depressolar ya. Lan depressolar. Gelin lan buraya. Tamamdır. Klasik depressolar ya. Her şey savaş. Bunlar da su veriyor da bunlar sadece su verici. Aha. Biz tombetlerden evet. Ben bunlardan toplamak istiyorum. Toplayabilir miyiz?
Şu iki Tombet'i de alabilsek. Çok iyi hero bunlar. Tombetler çok çalışkan hero'lardır. Şeylerdir oyunda. Öneririm arkadaşlar almanızı. Abi bir tanesi de burada. Hatta bir tane daha burada var. Bizim aldığımız Tombet peki iyi statlı mı? Evet, Work Speed'i 20 artıymış. Oy çok iyiymiş. Abi bir tane topum var. Sana harcayamam o topu ya. Yani harcasam da gelmeyeceğini bildiğim için ellemeyeceğim. Belki şunu alabiliriz. Bir farklı şeyler alalım bu sefer de. Allah attım. Geldi mi? Niye Tombet'e saldırıyor? Fox Parks. Abi elimde yok şey. Seni isterdim de reis. Seni alamıyorum maalesef. Nightwing var burada bak. Aa, bunu da alamayız ki. Tüh abi ya. Var ya, çok iyi şeyler var etrafımızda, alamıyoruz ama. Topumuzu 5 tane top az önce Nightwing'e harcadım çünkü. Adam gelmedi yani. Geleceği tutmadı. Gerçekten mükemmel ya. Bunlar peki ne işe yarıyor bak. Nightwing'e bak. Tombet Gathering Art Mining yapıyor. Artı Transporting yapıyor. Bayağı iyi yani. Hooders Cat'te bir boka yaramıyor. Öyle. O öylesine yani. Direkt bunu base atarım yani çalışması için. En azından bir işe yarar. Hadi şimdilik bu da base'e dursun. Yani. Bak gidiyor daşa. Bak şurada kuleler var ama burada top var. Biz yeşilci aramaya çıktık. Yemin ediyorum farklı şeyler avladık gene. Klasik olarak. Mantar da toplayalım. Mantar da yeriz. Şu yerden odun toplamaya çalışıyorum ki çok fazla hani base'de toplamadan en azından elimize olsun birazcık da. Aha orada. Tanzeler. Bunlar maymunlar. Ha maymunlar. Maymunlar iyiydi ya. Al lan şunu. Ay besinin nikah oyunu 186 rate'de de al yani. Bize 5 tane lembal topla diyordu. Abi gene boş attım ya. Bollar dağa taşa gidiyor ha. Yani <clears throat> öyle bir matematiksel yanlışlık var ki abi. Ben mi bu kadar şanssızım? Şey mi atamıyorum? Anlamadım gitti ya. Gerçekten. Şurada boss vardı bir tane. Uzun boyunlu. Nerede o? Ha burada. Çilet. Burada bir yerde olması lazım.
Çok tatlı bir yaratık o da. Ha bak orada. Gördünüz mü? Oh, ta orada. Çok tatlı bir yaratık o da. Ona da binilebiliyor. Aslında bir sürü şey var etrafta sağda solda. Ama şey isterdim. Biraz daha fazla yaratık etrafta olmasını isterdim yani. Daha fazla yaratık. Oha. Oo. Bura bildin diyor ki kral. Bura benim diyor materyal cennetim diyor. Bura diyor ki demiri buradan alacaksın diyor. Başka bir yerden alırsan kabul etmiyorum diyor. Anladığım kadarıyla. O ne lan? Ha fil. Ne yapıyorsun lan? Kızdın mı? Kızdın mı? Ha? Ha? Aşağıda git öyle. Hadi bakalım. Bir tane daha burada T-Land var. O da saldırmaya çalışıyor. Ne var? Aşağıda bir yerler var. <laughs> Ne oldu ya? Bak 37 puan var diyor. Yani biz 37 puanı bu kadar da harcayamadık mesela. Ben de anlamadım. Mesela 37'den 35 kaldı. 2 puan harcadı. O zaman 2 puan çok gidiyor anlamına denk gelebilir mi? Herhalde öyle bir şey. Bak şurada kırmızı yumurta var. Onu alalım. Gördünüz mü? Ağır geldi. Scorching Egg. Bayağı iyi bir şey benziyor. Ne atacağız abi? Aa, yemek yiyebiliriz. Bir şey atmaya gerek yok ki. Yemek yedirsem zaten herhalde bayağı bir 56, 53, 52, 51, 49.99 nice. Sanırsam aşağı atlasam base'ime şuradan gidebilirim gibi. Ama aşağı atlamak sanki çok da iyi bir seçenek değil gibi. Normalce inelim ya insancıl. Daha fazla inemiyorum. Vallahi indim ya. Yani çok az canım gitti. Bunu da yapalım. Nereye bunları da yapalım? Bunları da şurada berry yapsın. Şunu maymunda plantliyor. Şimdi bize sucu reis lazım. Su veren aynı zamanda da işe yarayabilecek bir poke. Third three shot bow. Bow, bow ne ya? Bow daha iyi olur bizim için. Bow, bow neyse artık. Bow. Seviyemizin gitmesi kötü oldu ya. Ama orada ses bug'ı hala duruyor. <laughs> O benim oyunda yani. Nasıl olabiliyor bilmiyorum ama var yani orada ses bug'ı hala. Size bayağı bir odun kırma şey verdim. Yapın. Şimdi envanterimizde 107. Bir ağırlık var mı? 4 tane şey var. O 4 tane bile bizim için yüksek bir ağırlık. He, o skill öğretiyoruz. Bayağı iyi lan skill öğretme. Bu da Flare Storm skillini öğretme. İyiymiş. Şimdi bizim okumuz var mı? Nasıl değiştireceğim? Ha. Okey. Lan vurdu şeye vurduk. Dire Owl'umuz güçlü mü? Neci? Normal statları var ya. Çok bir şey yok.
Su reisi. Aa, Pengulet buldum bile. Su reisi lazım diyecektim. Pengulet bu işi için birebir çözüm. Bak uğraştırma beni. Düşecek bu, biliyor musunuz? Bende öyle bir şans var ki anasını satayım. Düşecek yani. Bak bu sefer de düşmeyeceği tuttu. Oyun gibi oyun yani. Ne diyeyim ya. Vallahi oyun. Bazen bazen kafa buluyorum ben de. Ha. Almadık demeyelim canım. Bir tane bir tanedir. Buna binebileceğiz eğer yapınca. Bayağı iyi oluyor. Bu arada bayağı rahatlayacağız ona bindikten sonra. O konuda gerçekten iyi oluyor. Ne var burada? Ha, karşı biyoma geçebiliriz bu arada. Bence bakalım orada ne var ne yok. En azından farklılık olur. Şeylerden var. Kapibara diyebileceğim yaratıklardan var. Şurada bir tane kulübe var, ona bakalım. Sanki zamanında teknolojik bir şeyler varmış da sonradan. Aa, köy bulduk. Aa, bu köy. Okey. Burada bir şey bir şey satabiliyorduk bu arada, yanlış hatırlamıyorsam. Loot, insan şuraya bir loot koyar. O kadar çıktık. Burada bir şeyler satın alıp satabiliyorduk. Öyle bir şey vardı. Fast travel'ı açalım da. Bu reisler satıyordu hatta. Ben gene kendim oynarken arkadaşlarla <laughs> buraları gezmiştik. Merchant mesela. Wandering Merchant'ı. Mesela buy dedim. Ne var baksana abi adamda. Mesela bende 294 gold var ama adam satıyor da satıyor mesela. Sell dedim mi ben de bir şeyler satabiliyorum. Mesela ne sat sol mesela ne kadar? Bir. Bir para. Mesela şu 30 para pal fluid. 3 tanesi 90 ediyor gibi. Burada bayağı şey var yani satılabilecek, satın alınabilecek ölçekte. Uyan lan. Ha, uyandırdım ha. Ha, bu da bir merchant. Merchant. Artık bu da oranın buranın koruyucusu. Okey, ben gidiyorum o zaman. Şundan bir Dinosom'la bir yakalayabilsek var ya. Reis ne yapıyorsun Dinosom'a? Çok iyi de 17 level. Bizi döver. Muhtemelen. Okumuz da biter muhtemelen. 26 ok. Onun için az bir ok yani. Tabii keşke yakalayabilsek. Aa, şey satıyor. Pokemon satıyor lan. 5000'e. 10.000'e filan. Bayağı iyiymiş lan. Mesela buna tıkla bakamıyorum. Özelliklerine bakamıyorum. 5000 biriktirip bundan alabiliyorsun mesela. Değişik değişik Pokemon'lar var. Mesela şu Pokemon bayağı iyiymiş. Her işi yapıyor.
Bu da iyiymiş. Ha, bu çok iyiymiş lan. 5500 olan. Bu bir tık daha iyiymiş. Reis seni aklımda tutacağım. Buraya marker atmak istiyorum. Şundan atarsam. Yok. Şunu sil. Şuraya. Şundan atayım. Aynen. Görür geliriz. Aklımıza kalır umarım. <laughs> Aklımıza kalırsa görür gelir alırız satın ileride parayla. Bir dakika be, staminam bitti. Öldün ama staminam bitti. Deri verdi bu da. Adamlarda silah var anasını satayım. Şehir filan. Bayağı bir şeyler bulduk. Burada da bunu kurtarmış olacağız. Güzel. Ne savaştı be. Var. Elektrikçi reisler yaramıyor da bize ne lazım aslında? Bize harbi ne lazım aga şu an? Bence bir şey lazım değil. Base'e dönebiliriz. Sanki. Sesler ne la? Abi orada yumurta var. O yumurtayı alırım. O orada ışıklanıyor. Bak bak bak. İyi. <laughs> Pulse Spare falan bulduk. Aslında respawn atıp direkt base'e gidebiliyoruz biliyor musunuz? Respawn atarım. <laughs> Base'e ışınlanırım. Ne olacak ki? He. Umarım o ayarı kapa. Aynen öyle. Merhaba. <laughs> İtemlerimizle beraber geldik. Bu ayarı açtıydım ya bilerek. Yani bu ayarı açmam lazımdı ki de açtım iyi ki de. Reis iyi misin? Seni bir seveyim mi? Seni fırlatayım şöyle. Bir yemek vereyim sana. Şunun akıl sağlığını arttırırız en azından öyle senin. Bu arada bizim kebaplar iyi durumda. Kebabeler. Kebabeler iyi durumda. Okey. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Palworld'un bu bölümü de böyleydi. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz abi. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.